Was denkst du über den Propheten Mohammed?
Meine Frage ist, wo ist Muhammad jetzt, heutzutage?
In Medina.
Warum können wir nicht Grab aufmachen?
Was ändert in deinem Gedanken, wenn du ihn da sehen würdest?
Weil die Koran ist verändert.
Almanya'nın güçlü bir imparatorluğa dönüşmesinde en önemli rolü oynayan ve ilk şansölyesi Prens Bismarck şöyle diyor. Allah tarafından geldiği iddia olunan bütün indirilmiş semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için hiçbirisinde aradığım hikmeti tam isabet ettiremedim. Lakin Muhammedilerin Kur'an'ı aleyhissalatü vesselam bu kayıttan azadedir.
War da halt doch auch sehr anders. Also halt doch auch sehr mit Gewalt seine Botschaft vorangetrieben.
Mahatma Gandhi şöyle diyor. Okuyunca kesin olarak inandım ki o yıllarda İslam'ın bir yer kazanmasında kılıcın bir rolü yoktu.
So gut aus mit der Geschichte Mohammeds, aber das, was
Ben bu hayret uyandırıcı insanın hayatını inceledim. Zaten hayatını incelemeyenler vesveseye, vehime düşüyor. İnceleyenler düşmüyor. Kuruntuyla insanlar başka şey diyor.
Eine sehr wilde Zeit und eine sehr grausame Zeit. Menschen haben sich bekriegt, äh, die wurden aus Lappalien heraus umgebracht, Frauen wurden verbrannt und weiß der Teufel, was da alles passiert ist. Und da brauchte man halt kluge Menschen, die gesagt haben, ey Leute.
George Bernard Shaw şöyle diyor. İnsanlığın sorunlarının üst üste yığılarak neredeyse çözülmez hal aldığı günümüzde Hazreti Muhammed'e her zamankinden daha fazla muhtacız.
Ich sehe Ihren Punkt, aber ja, <chuckles> müsste das selber dann nochmal nachgucken. <chuckles> Ich möchte das natürlich so nicht sehen, weil für mich das nicht mit meinem Glauben übereinstimmt.
In dem heutigen Video geht es darum, wir fragen den Menschen, ob sie den Prophet Mohammed kennen.
Ja, ich kenne ihn ganz gut.
Was denkst du über den Prophet Mohammed?
Er ist als eine Figur von der Geschichte. Ich weiß, was er hat gemacht in äh, Saudi-Arabien, genau. Das war in sechs Jahrhunderten. Äh,
Was hast du bisher von ihm gehört?
er hat erstellt die neue Abraham-Religion. Für die zehn Jahre, er, er war zwischen Juden und Christen. Er wollte nicht mehr zu kämpfen zwischen dem. Und nach zehn Jahren, er hat die erstellt neue Religion.
Welche Religion?
Äh, Islam.
Ja, das ist natürlich die äh, muslimische Religion begründet und dass er der Prophet ist, also in, in der muslimischen Religion der Prophet ist, der von Gott geschickt worden ist. Und im Gegensatz zu dem christlichen Glauben, wo man ja an den Sohn Gottes glaubt, ist das eben, dass der muslimische Glaube an Mohammed als Prophet glaubt, der von Gott die Regeln gesagt bekommen hat und nicht irgendwie so ein Kind von ihm ist oder so.
Meine Frage ist, wo ist Muhammad jetzt, heutzutage?
In Medina. Da ist er begraben.
Nee, nee, nee. Wo, wo ist Grab? Wo ist die grüne, die grü grüne Mische? Wo ist genau?
In Medina.
Ja, genau, richtig. Ja. Und können wir sehen?
Wieso willst du das aufhaben?
Zu sehen. Dann, dann Er hat gesagt, das ist neue Religion und ich bin Muhammad, dann können wir sehen, ja.
Was willst du dann sehen?
Muhammad, du, das ist deine Grab, können wir aufmachen. Wir machen auf, das ist die von fünfhundert Jahren, wir machen die Grabe für die verschiedenen Leute, aber wir das sehen nicht. Wir können sehen Leichen, oder?
Du kannst ja nicht von einem Propheten das Grab einfach aufmachen,
Aber, aber warum? Warum nicht genau?
weil das heilig ist.
Nee, das ist geheim dann.
Was ändert in deinem Gedanken, wenn du ihn da sehen würdest?
Weil die Koran ist verändert.
Also ich sehe das zum Beispiel sehr kritisch, dass unsere Gesellschaft eher säkularer wird. Deswegen finde ich das gut, wenn auch Muslime ihren Glauben finden und da stark sind. Ich weiß halt nur, dass er war halt ein Kriegsführer, der sehr erfolgreich auch die arabische Halbinsel erobert hat. Das unterscheidet ihn ja auch sehr stark von Jesus Christus, der auf keinen Fall, also es waren ja viele Juden, die wollten, dass er der Messias ist, der auch militärisch gegen die Römer vorgeht, aber es war ja ganz klar, dass Jesus das nicht sein wollte und nicht sein konnte. Mohammed war da halt doch auch sehr anders, also halt doch auch sehr mit Gewalt seine Botschaft vorangetrieben, obwohl ich weiß, dass das später im Islam wohl auch anders war. Da hat man wohl auch über andere Ecken versucht, das zu machen, indem man zum Beispiel Nicht-Muslime mussten eine bestimmte Steuer zahlen und das war dann auch so ein Anreiz, warum viele konvertiert ist, aber sonst, ja, aber wie gesagt, ich bin da eher vorsichtig, ich kenne mich nicht so gut aus mit der Geschichte Mohammeds, aber das, was ich weiß, war ja ein Feldherr. Das kann man ja, denke ich, auch nicht leugnen, oder?
Ich sage, Prophet Muhammad ist okay. Was der redet, ist okay, aber die Leute machen ganz anderes.
Was machen die denn heute?
Die Leute machen das ganz anderes. Die hören nicht, was der Mohammed sagt.
Also ich glaube schon daran, dass es sicherlich, Jesus ist ja auch bewiesen, dass es den gegeben hat, dass es ein sehr kluger Mensch war.
Ja.
Ebenso wie Mohammed, da glaube ich auch dran, dass es den gegeben hat und dass das auch ein sehr, sehr kluger Mensch war. Und dass die beiden einfach die Probleme der Zeit erkannt haben.
Ja, ich, ich, ich sehe Ihren Punkt, aber ja, <laughs> ich müsste das selber dann nochmal nachgucken. <laughs> Ich möchte das natürlich so nicht sehen, weil für mich das nicht mit meinem Glauben übereinstimmt.
Dürfen wir das auf YouTube veröffentlichen?
Von mir aus gerne.
Ja, ja, dürft ihr.
Ja.
Ja, machen sie das.
İnsanlığın içerisinde en kemal olanın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğu ne belli? Bak buradan belli. Şimdi dost dostu tasdik eder değil mi? Dost dostun kusurunu da görmez. Ama düşman birini tasdik ediyorsa onda kemal vardır. Üstad ne diyor? Kemal odur ki dost değil düşman bile tasdik etsin diyor. Muhammedül Emin sıfatını Efendimiz'e veren kim? Düşmanları. Hicretten önce onu öldürmeye gelen, hani aşiret kavgası çıkmasın, her aşiretten biri bıçak vursun ki sonra Haşimoğulları bize yüklenmesin diye örgütleniyorlar ya. O örgütlenme esnasında Efendimiz'i öldürmek isteyen adamların her birisinin emanette olan malları kimde emanette? Akrabalarında mı? Gene Efendimiz de emanette. O kadar Muhammedül Emin.
Peki onu öldürseler o malların emanet olma listesini tutan kimdi? Hazreti Ali olduğundan yatakta da o vardı işte, o yüzden öldüremediler. Emanet listesi onda, ne yapalım dediler. Düşmanları bile Muhammedül Emin demiş. Bakmış bu sıfatta yalan olmaz demiş. Kimileri onun yüzüne bakmış, aman yarabbi şu yüzde yalan olmaz, ben onun her söylediğini tasdik ediyorum demiş. Bizim haricimizde Efendimiz Aleyhisselam'a tasdikler nerelerden var? Okuyalım mı biraz? Tarihteki yüz Büyük İnsan adlı kitabıyla bütün dünyada yankılar uyandıran Amerikalı bilim adamı Profesör Michael Hart. Kitabının ilk yayınlandığı tarihten on yıl sonra Kahire'de katıldığı bir ödül töreninde sorulan kitabınızın yayınlanmasının üzerinden neredeyse on yıl geçti. Tarihteki yüz ünlü adam kitabınızdaki birinci yeri Hazreti Muhammed'e ayırmıştınız aleyhissalatü vesselam. Hala bu görüşte ısrarlı mısınız? Şeklindeki soruya şu cevabı vermiş. Bu ünlülerin ilk listesi, bu sayı iki yüz üç yüze bile çıkarılsa Hazreti Muhammed'in listenin başındaki yeri sabittir demiş. Bak bu daireden olmayan biri söylüyor. Yeni bir örnek. Amerikalı profesör Bosworth Smith şöyle demiştir. Şöyle bir göz atmakla Hazreti Muhammed'in aleyhisselam bütün vasıflarını ve kahramanlıklarını görmek mümkündür. Bunlardan bazıları peygamberliğinin ilk günlerinde ve bazıları da peygamberliğinden sonra olmuştur. Eşsiz mucizelerini gördüğüm zaman onu rütbe bakımından insanların en büyüğü ve en yücesi olarak mütalaa ediyorum. Hatta insanlık onun bir benzerini görmemiş ve görmeyecektir. İnsanlığın en kamili, kabili muhatap kimmiş? Efendimiz Muhammed Mustafa. Bak kimler tasdikliyor. Devam ediyorum, yeni örnek. Çok ilginç bir örnek ya. Ben buna çocukluğumdan beri hayret ediyorum. Bismarck. Almanya'nın güçlü bir imparatorluğa dönüşmesinde en önemli rolü oynayan ve ilk şansölyesi Prens Bismarck şöyle diyor. Muhtelif devirlerde beşeriyeti idare etmek için Allah tarafından geldiği iddia olunan bütün indirilmiş semavi kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de tahrif olundukları için hiçbirisinde aradığım hikmeti tam isabet ettiremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyet, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Onlara diyor tetkik ettiklerini. Lakin Muhammedilerin Kur'an'ı aleyhissalatü vesselam bu kayıttan azadedir. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Bakın Almanya'nın kaderini değiştiren adamı konuşuyoruz. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin düşmanları bu kitabın Muhammed'in zatının eseri olduğunu iddia ediyorlarsa da en mükemmel bir dimadan böyle bir harikanın meydana geleceğini iddia etmek hakikatlere göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki bu da ilim ve hikmetle izah edilemez. Bak Muhammed Mustafa dünyanın en mükemmel adamı diyor ama Kur'an onun bile elinden çıkamaz diyor. Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed aleyhissalatü vesselam mümtaz bir kuvvettir. İlahi kudretin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Yani onun gibi ikincisi mümkün değil. Seninle aynı asırda yaşamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Bakın dünyanın en ünlü filozoflarının Efendimiz hakkındaki sözlerini konuşuyoruz. Seninle aynı asırda yaşamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben heybetli huzurunda kemal hürmetle eğilirim. Efendimizin o insan olduğu ne belli? İşte delilleriyle belli. Devam ediyorum. İrlandalı dramatist, sosyalist, düşünür ve yirminci yüzyılın önde gelen tiyatro yazarlarından George Bernard Shaw. Ya ben bunları duyduğumda o kadar şaşırdım ki ya bu insanlar, hayret ettim. George Bernard Shaw şöyle diyor. İnsanlığın sorunlarının üst üste yığılarak neredeyse çözülmez hal aldığı günümüzde Hazreti Muhammed'e her zamankinden daha fazla muhtacız aleyhisselam. Eğer o aramızda olsaydı bütün bunları oturup bir fincan kahve içme rahatlığı ile çözerdi. Şaka gibi değil mi? Geçen bir tanesiyle denk geldim, sigara bırakma hattından aradılar. Ya diyor ne arıyorlar, bırakacak olsam bırakırdım diyor. Dedim ki işte peygamberliğin delili. Abi ne alakası var diyor ya. Toplum şu an sigarayı daha çok bırakıyor mu, daha çok arttırıyor mu? Arttırıyor. Sigara gibi basit bir adeti bütün filozoflar bir araya gelse bizden değiştirmeleri çok güçken evlatlarını vicdanları titremeden gömen insanlardan sahabe nesli çıkaran kimdi? Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. İnsanların akıl almaz boğuldukları suları kahve içme rahatlığında problemmişçesine çözen kimdi? Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam. İşte onu görenler o kadar güzel bir şekilde anlıyorlar ki. Ben bu hayret uyandırıcı insanın hayatını inceledim. Zaten hayatını incelemeyenler vesveseye, vehime düşüyor. İnceleyenler düşmüyor. Kuruntuyla insanlar başka şey diyor. Benim görüşüme göre onu insanlığın kurtarıcısı olarak tanımamız lazımdır. Allah aşkına söyleyen insanlara dikkat edin. Lütfen nazarınıza verin. Kim demiş, kime demiş, ne makamda demiş, ne maksatla demiş. Bakar mısınız? İnsan büyüklüğü hangi ölçüsüyle ölçülürse ölçülsün acaba ondan daha büyük bir insan bulunur mu? İspat oldu mu yine? Kabili hitap kim? Allah'a en muhatap olacak insan kim? Belli oldu mu? Eskiden Osmanlı medreselerinde, camilerinde kötü ahval olduğunda Kadı İyaz'ı Şifa-i Şerif'ini okurlarmış. Niye biliyor musun? Çünkü hep Efendimiz Aleyhisselam'ın bin bir mucizesini anlatıyor orada. Hadislerle naklediyor. Onun adının geçmesi berekettir. Meşhur İngiliz düşünür Thomas Carlyle şöyle diyor. Kral ve vezirler gibi azamet ve debdebe perdeleriyle gizlenmiş değildi.
Demiyor mu Hazreti Ömer? İla hadisesinde bir ay çadırına taşındığında yanına gelip evine dön diyecekken görüyor yüzünde hasır iz yapmış. Ya Resulallah diyor. Ne oldu ya Ömer diyor. Kisralar, krallar saraylardayken sen diyor şurada hasır yüzüne iz yapmış. İstemez misin ey Ömer dünya onların ahiret bizim olsun diye orada söylemiyor. Kendi hırkasını kendi yamalar, kendi ayakkabısını kendi tamir ederdi. Harbe gider, ashabıyla istişare eder, emirlerini onlarla beraber verirdi. Nasıl bir insan olduğunu her yönüyle kavminin bilmesi için böyle yaptı. Ona artık siz ne isterseniz öyle deyiniz. Dünyada taç ve ihtişam sahibi hiçbir imparatora, yamalı bir hirka içindeki bir insan kadar hürmet ve itaat edilmemiştir. yirmi üç yıllık dünya imtihanı gerçek bir kahraman için lüzumlu bütün unsurları taşımaktadır. İnsanlar her şeyden daha fazla Muhammed'e kulak vermelidir aleyhissalatü vesselam. Diğer bütün sözler onun karşısında boş sözlerdir. Lafı güzaftır. Devam ediyorum. Yeni bir örnek. Fransız tarihçisi Alfonso Marie Louis de Martin şöyle diyor. Şayet gayenin büyüklüğü, vasıtaların küçüklüğü ve neticenin azameti insan dehasının üç ölçüsü ile modern tarihin en büyük şahsiyetlerini bile Hazreti Muhammed'le kıyaslamaya kim cesaret edebilir aleyhissalatü vesselam? Bakın kimlerin dediğine dikkat eder misiniz? O şahsiyetlerin en meşhurları ancak maddi kuvvetler kurdular. Halbuki Hazreti Muhammed aleyhisselam maddi kuvveti olmaksızın orduları, hukuk sistemleri, imparatorlukları, kavimleri, hanedanları ve dünyanın üçte biri üzerindeki milyonlarca insanı harekete geçirdi. İnsan büyüklüğü hangi ölçüyle ölçülürse ölçülsün acaba ondan daha büyük bir insan bulunur. Allah niye Efendimiz Aleyhisselam'ı kabiliyete bağladığını anladınız mı? Allah varsa peygamberlik niye olması lazım? Peygamberlik varsa Allah niye olması lazım? İspat oluyor mu olmuyor mu Allah aşkına ya? Yeni örnek. Alman şair ve yazar John Wolfgang von Goethe şöyle diyor. Hiç kimse Hazreti Muhammed'in prensiplerinden daha ileri bir adım atamaz. Avrupa'ya nasip olan bütün başarılara rağmen bizim bütün kanunlarımız İslam medeniyetine bakarak çok eksiktir. Bunu itiraf ediyor bak. Biz Avrupa milletleri büyük medeni imkanlarımıza rağmen Hazreti Muhammed'in aleyhisselam son basamağına varmış olduğu merdivenin daha ilk basamağındayız. Bunlar nasıl itiraflar Allah aşkına? Neden Efendimiz aleyhisselam kabili hitap? Şimdi anlaşılıyor mu? Son örnek. Mahatma Gandhi şöyle diyor. Öyle diyor değil mi? Hindistan Pakistan bölünürken. O kara toprağını böleceğinize beni ortadan ikiye bölün ama onu ellemeyin diyor değil mi? Milyonlarca insanın kalbine tartışmasız hakim olmuş birisinin hayatını öğrenmek istiyordu. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye kaç kişi söylemiş?
Bizler de dahil milyonlar. Bak kalbe nasıl nakşolmuş. Okuyunca kesin olarak inandım ki o yıllarda İslam'ın bir yer kazanmasında kılıcın bir rolü yoktu. Bedir dediğin hicret on üç yıl, ondan iki yıl sonra, on beş yıl sonra. Bu on beş yıl ne oldu? Peygamberin tam olarak kendini geri planda bırakması, sözüne sadakati, vicdanlığı, onu takip edenlere ve dostlarına özverisi, yiğitliği, korkusuzluğu, üstlendiği görevde Allah'a tam güvenmesi kesin ve yalındı. Kılıçtan daha keskin özellikler konuşuyoruz. Bu özelliklerle bir zorluğun üstesinden gelmek için ille de kılıç taşımak gerekmiyordu. Mahatma Gandhi söylüyor. Peygamberlerin hayatını anlatan kitabın ikinci cildini bitirdiğimde bu muazzam hayata dair daha fazla okunacak bir şey olmayışından dolayı son derece üzgündüm diyor. Herkes tasdiklemiş.